Üniversitemizin öğrencilerimizi desteklediği en önemli alanlardan birisi kısmi zamanlı öğrenci çalıştırma programıdır. Başarılı olan öğrencilerimizi, maddi desteğe ihtiyacı olan öğrencilerimizi, deprem, sel gibi afetlerden zarar gören öğrencilerimizi, şehit ve gazi yakın öğrencilerimiz ile engelli öğrencilerimize maddi destek sağlıyoruz. Hem de bu öğrencilerimizin iş hayatında adapte etme hedefindeyiz. Bir eğitim öğretim döneminde yaklaşık olarak 600 öğrencimize bu imkanı sunuyoruz. Eğitim öğretim döneminin başında başvurular alınmakta ve öğrencilerimizin seçimi kendi akademik birimleri tarafından yapılmaktadır. Yine bu program ile seçilen öğrenciler kendi akademik birimlerinde ders programlarının uygunluğuna göre bir çalışma programı düzenlenmekte ve bu şekilde çalıştırılmaktadır. Günlük ortalama 3 saat, haftada 15 saat ve aylık 60 saat en fazla çalışabiliyor öğrencilerimiz ve her öğrencinin alacağı ücret şu an itibariyle 900 TL. Bu ücreti yeni eğitim öğretim döneminde bir miktar daha artırma hedefindeyiz. Ayrıca bu öğrencilerimiz çalıştıkları günler için iş kazası ve meslek hastalığı sigortası da ödenmektedir. Bakmakla yükümlü olunmayan öğrencilerimiz için ayrıca, yani ailesinden herhangi bir sosyal güvencesi olmayan öğrencilerimiz için de ayrıca genel sağlık sigortası primi de yatırıyoruz.